İnegöl Belediyesi Ekim ayı olağan meclis toplantısı düzenlendi. 11 gündem ve bir ilave gündem maddesi olmak üzere 12 konunun masaya yatırıldığı meclis toplantısında İnegöl'e dair konular meclis üyeleri tarafından tartışılarak karara bağlandı.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Belediye Başkanı Alpertaban mecliste ayrıca Cuma günü başlayan Küçükbaş Hayvancılık Festivali'nden ve İnegöl Mobilya Fuarı'ndan da bahsetti. Meclis toplantısında aynı zamanda İnegöl'de motosikletiyle kırmızı ışıkta bekleyip elindeki çöpü cebine koyan Enes Kaya'ya hediye takdim edildi.
Özellikle çevreye duyarlılık konusu ve kirletmemek üzerine bilinci artırmamız gerekiyor. Çevreyi kirletenleri uyarıyoruz, cezalar tesis ediyoruz. Ancak tabii bu duyarlı hareketleri, yaklaşımları gördükçe de ben mutlu oluyorum. Kirletmeyen bir toplum ile süreci çok daha güzel bir noktaya getireceğimizi görüyorum. Dolayısıyla Enes'e de çok teşekkür ediyoruz.